Biraz sakin ol Bulkhead. Sadece odaklan. Her şey yolunda.
Bırakın, bırakın beni, bırakın.
Tamam, keşke bunu görmeseydim.
Ne?
Bulkhead, iyisin. Onlar sadece birkaç kablo.
Tabii, kablolar. <laughs>
Bu böcekler yemeği hiç bırakmaz mı?
Orada işler nasıl gidiyor?
Hasarlı iletkenleri onardım ve ana bağlantıları ayarladım ama yer geçidine hala güç iletilmiyor.
Uçuyorlar. Uçabildiklerini söylememiştin. Ratchet!
Jack! Yangın söndürücü.
Ratchet, ilk yardım setini hazırla. Enerjon akıtıyoruz. Vay canına, alın bakalım.
Arcee, uyan.
Ah, gözlerimi dinlendirdim.
Uyanık kaldığımız sürece hayatta kalmamız kolaylaşır.
Önerin ne? Dur. Oyun oynasak? Hadi işleri kim batırdı oynayalım.
Bu durum basit bir arızanın sonucu olabilir Arcee.
Kesin Bulkhead yüzündendir. Bir bakalım. İletişim kesik. Belki elektrik yoktur. Herhalde koca oğlan bir kabloya takıldı.